Ordu Büyükşehir Belediyesi, öğretileriyle tüm dünyada ilgi uyandıran düşünce adamı, mutasavvıf Mevlana'nın vefatının yedi yüz kırk sekizinci yılı dolayısıyla Şeb-i Arus Mevlevi Ayini programı düzenledi. Mevlana'nın hayatının anlatıldığı ve sema gösterilerinin yapıldığı program, izleyenleri mest etti.
Çok öğrendim. Yani aynen yakin oldu. Yani ahenkli bir sada duyulduğunda Hazreti Peygamber zamanında mezhep var mıydı diye sorarsam kimse cevap veremez. Daha pek çok sembolik manası var. Mesela
Valla ordumuzu kültür ve sanat faaliyetleriyle daha güzel bir geleceğe hazırlıyoruz. Zaten ordumuzun e, kültüre ve sanata çok büyük bir yatkınlığı var. E, dolayısıyla sanatseverlerimize, kültür sever e, halkımıza e, yeni çalışmalarla e, daha güzel günler hazırlıyoruz. Bugün de Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin Şeb-i Arus vesilesiyle e, anma töreni yaptık. Bir Mevlevi ayini e, gerçekleştirildi. Bu da çok e, halkımız tarafından beğeniyle izlendiğini anlıyorum. Tam doluydu e, salon ve aynı zamanda da e, diğer kısımlar da çok büyük ilgiyle oradan da takip ettiler. Dolayısıyla bu ilgiye layık olmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki günlerde de kültür ve sanatın bütün dallarında faaliyetlerimizi göstererek ordumuzun sadece teknik olarak değil, altyapı olarak değil, kültür ve sanattaki birikimini de canlı tutmak istiyoruz. Zaten buna yatkın bir halkımız var. Bu hizmetlerimizde çeşitli faaliyetlerle ve kültür ve sanat ziyafetlerimize tabiri caizse devam edeceğiz.
Çok güzeldi. Büyükşehir Belediye'mize, e, Sayın Başkanımıza, Hilmi Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliklere destek sağladığı için, bu etkinliklere bize sunduğu için.